Zaman aktıkça var olduğunu sanırsın. Sabahlar geceleri takip eder, aylar yılları. Gelecek dediğin şey bir boşlukta seni bekliyormuş gibi durur. Ama dur. Ya kandırılıyorsan, ya zaman seni değil, sen zamanı taşıyorsan. İbn Arabi işte tam bu noktada seni sarsar. Çünkü o der ki, zaman yoktur. Sadece senin farkındalığın vardır. Ve kader yazılan değil, çoktan okunmuş bir kitaptır. Hayatının kontrolünü elinde tuttuğunu sanıyorsun. Zorluklara karşı direniyor, kararlar alıyor, yollar seçiyorsun. Ama ya aslında tüm o yollar zaten belli ise, ya sen sadece yürüyorsan? Bir filmin içinde sahneleri önceden çekilmiş bir oyuncu gibi. İbn Arabi şöyle der, kader yazmak değil, seyretmektir. Sen yazmıyorsun, sen sadece seyrediyorsun. Ve hayat senin seyrettiğin bir senaryo. Ama yazar sen değilsin. Zamanın geçtiğine inanıyorsun. Çünkü önce ve sonra diye ayırıyorsun her şeyi. Ama bu yalnızca senin algın. Allah için önce yoktur, sonra da yoktur. Başlangıç yoktur, bitiş zaten hiç olmamıştır. O bütün zamanlara aynı anda bakar. O her anın içindedir ve her an onun ilminde çoktan olmuştur. Her şey oldu. İbn Arabi bu cümleyi kurduğunda zihinler çatırdar. Çünkü bu bir felsefe değil, bir hakikattir. Yaşadığını sandığın anlar zaten olmuş olanın sahnesidir. Sen yürümüyorsun, sen sadece hatırlıyorsun. Bu seni küçültmez, bu seni hakikate yaklaştırır. Çünkü sen bir planın parçasısın. Ve o plan sen doğmadan çok önce tamamlandı. Biz zamanı bir çizgi sanıyoruz. Doğrusal bir rota gibi. Geçmişten geliyoruz, şimdiye ulaşıyoruz, geleceğe yürüyoruz. Ama İbn Arabi der ki, zaman daireseldir. Başlangıç sondadır ve son başlangıçtadır. Çünkü hakikat bir çember gibidir. Doğru yol sana bir yön verir ama çember bütünü gösterir. Her şey içeride ve her şey aynı anda olur. Senin yaşadığın her olay, sevinç, acı, dostluk, ihanet, hepsi bir planın parçası. Ama bu plan zorbalık değil, uyumdur. Senin özünle yazılmış bir senaryo. Ve o senaryo dışarıdan dayatılmış değil, içinden doğmuş. İbn Arabi şöyle der: senin kaderin, senin özündür. Senin ruhunun dili neyse yaşadığın hikaye de ona göre yazılmıştır. Peki özgürlük nerede? Her şey olduysa sen neyi seçiyorsun? Çünkü özgürlük her yolu seçmek değildir.
Özgürlük sana en uygun olanı seçmektir. Ve senin özün seni bir yöne çeker. İrade Allah'ın sende işleyen sıfatıdır. Sen seçersin ama o seçim zaten sana ait olandır. Bu bir çelişki değil, bu bir derinliktir. Hayatındaki her kişi, her an, her olay birer ayna gibi. Seni sana göstermek için var. Sevinç bir aynadır. Kayıp da öyle. Dostluk, ihanet, başarı, hüsran. Hepsi seni sana taşır. İbn Arabi kaderi zincir olarak değil, ayna olarak görür. Kader başına gelen değil, içinde gördüğündür. Kimi zaman kader yıkar, çünkü yıkmadan inşa olmaz. Kimi zaman susturur, çünkü sessizlik duyurur. Bazen verir, bazen alır. Ama hepsinde bir hikmet gizlidir. Her şey seni uyandırmak içindir. Çünkü hakikat seni sana çağırır. Zihin geçmişte pişmanlıkla yaşar. Gelecekte ise kaygıyla yanar. Ama Allah her an yeni bir yaratış içindedir. Kur'an şöyle der. O her an bir şendedir. Yani her an yeni bir doğuş, yeni bir anlam, yeni bir sen. Ve sadece anda kalırsan onu bulursun. Zamanla değil, bakışınla yol alırsın. Çünkü Allah'ın ilmindeki yazı değişmez. Ama senin onu okuyuşun her nefeste yeniden yazılır. Bakış değişirse kader de değişmiş gibi olur. Çünkü o yazı senin idrakinle açılır. Ve şimdi sana bir soru. Bu yaşadığın an gerçekten şu anda mı oluyor, yoksa zaten olmuş olanı mı yaşıyorsun? Kalbinin derinliklerinden bir ses yükselecek. Her şey zaten olmuştu. Sen şimdi sadece hatırlıyorsun. İbn Arabi der ki, kader kalbine gizlenmiş bir yazıdır. Ve bu yazıyı okuyabilen kişi insanı kamildir. O dış dünyaya bakarken iç dünyasını görür. Bir yaprak düşerken, bir dost uzaklaşırken, bir dua kabul olmazken, o sadece olayı değil, olayın arkasındaki manayı seyreder. Çünkü o bilir, kader başa gelen değil, kavranan hakikattir. Hakikatin bilgisi dıştan gelmez, ezberle öğrenilmez, kitapla kavranmaz. O bilgi keşf ile gelir, yani perden kalkar ve sen görmeye başlarsın. Gördüğünde zaman kırılır. Çünkü geçmiş, şimdi ve gelecek aynı pencereden görünür hale gelir. İşte o an zihin susar, kalp konuşur. Ve o ses sana der ki, sen hiç değişmedin, sadece fark etmeye başladın.
Zaman artık bir takvim değildir. Zaman bir haritadır. Ve o haritada yön bulmak dış dünyaya değil, iç pusulana bağlıdır. Acılar o haritadaki işaretlerdir. Kayıplar duvarlara kazınmış harflerdir. Okumayı öğrenirsen kaybolmazsın. İbn Arabi der ki, zaman bir labirenttir. Ama bu labirent seni kaybetmek için değil, kendine döndürmek içindir. Ne geçmiş vardır, ne gelecek, sadece şimdi. Ve şimdi Allah'ın en çok bulunduğu yerdir. Çünkü O her an bir yaratış içindedir. Her an yeni bir oluş, her an yeni bir doğuş. Sen eğer şimdi de kalırsan onu bulursun. Ama geçmişte yaşarsan pişmanlıkla boğulursun. Gelecekte yaşarsan kaygılarınla yanarsın. İşte bu yüzden an kutsaldır. Ve kader şimdiyle açılır. Senin kaderin böyleymiş dediğin şey belki de sadece şu anki bakışındır. Bakış değişirse yol da değişir. Yol değişirse yazı yeniden okunur. Çünkü yazılmış olan sabit görünür. Ama senin anlama biçimin sonsuzdur. İbn Arabi şöyle der: Hakikat değişmez ama onun yansımaları her an dönüşür. Ve sen o yansımaları seyrederken aslında kendi içini seyredersin.